Herkese merhabalar arkadaşlar. Burcu'dan Tarifler Yemek kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra aşure tarifimle karşınızdayım. Ee, yapmaya başlamadan önce size hazırlık aşamasında neler yaptığımı anlatacağım. iki avuç dolusu kadar kavrulmuş fındığım var. Bir su bardağı haşlanmış nohutum, ee, bir buçuk su bardağı haşlanmış fasulyem. Kuru meyvelere gelecek olursak olmazsa olmaz sarı üzüm, e, kuş üzümüm, kuru kayısım, e, siyah üzümüm, kuru incirim. Üstünü süslemek için de narım ve çekilmiş fındığım var arkadaşlar. E, kuru üzümün üstüne kaynar su ilave ediyorum. Aynı şeyi kuru kayısı e, ve diğer kuru e, siyah üzüme de yapacağım arkadaşlar. Böylece yumuşamış oluyor. E, bütün meyveler yaklaşık üç yüz üç yüz elli gram arasında arkadaşlar. O şekilde aldım. Gördüğünüz gibi bütün malzemelerimi hazırladım, kenara koydum ve şimdi buğdayımı haşlamaya başlayacağım. bir kilo buğdaydan yapıyorum arkadaşlar. bir kilo buğdaya üç litre kaynamış su ilave ettim. Ve bu şekilde kaynamaya bıraktım. Buğdayım kaynarken üç adet çubuk tarçın ilave ettim. bir tatlı kaşığı karanfil. Çubuk tarçın ve karanfil e, ilave etmemin amacı buğdayla birlikte kaynayıp daha farklı bir aroma vermesi için. E, buğdayımız kaynarken sıcak su bulundurmayı ihmal etmiyorum. Çünkü e, kıvamı gelene kadar su eklemeye devam ediyorum buğdaya. Su çektikçe üstüne ilave ediyorum. E, bir saattir kaynayan buğdaya yarım litre süt ilave ediyorum. Bir çay bardağı ıslamış olduğum pirinci ilave ettim. Haşlanmış nohutlarımı ilave ediyorum. Sırasıyla malzemelerimi eklemeye başladım. Ee, şimdi de kavrulmuş fındıklarımı ilave ettim. Kuş üzümünü koyuyorum arkadaşlar. Ardından fasulyelerimi koydum. dört su bardağına yakın şeker koydum. Ee, damak zevkinize göre artırıp azaltabilirsiniz arkadaşlar. Bir kaşığı tuz. Sıcak suya ısladım. Sarı üzümümü ilave ediyorum artık arkadaşlar. Ve güzelce karıştırıyorum. Ardından siyah üzümlerimi, kayısımı ve son olarak da incirlerimi ilave ediyorum. Altını en kısık ayara getiriyorum ve birazcık içindeki meyvelerle demlendiriyorum. İşte bu kadar. Umarım sizler için faydalı bir aşure tarifi olmuştur arkadaşlar. Ee, izleyip abone olan e, herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, takipte kalın, hoşça kalın.